Herkese merhaba. Fiat Poyraz Otomotiv'den ben satış danışmanı Hakan Güler. Bugün sizlerle birlikte Fiat Ulysse aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız iki litrelik dizel bir motora sahip, yüz yetmiş yedi beygir ve tam olarak dört yüz Newton metre tork üretiyor. Bunu yola sekiz ileri tam otomatik şanzımanıyla aktarıyor. Aracımızda otomatik aydınlatmaya sahip bizenon farlar ve tamamen led gündüz sürüş farları mevcut. Aracımız iki yüz on beş altmış on yedi ebatında elmas kesim alüminyum alaşım jantlara sahip. Aracımız anahtardan kumanda edilebilir, elektrikli katlanır aynalara sahip. Yarı boyalı arka tamponumuzda ise park sensörü ve yüz seksen derecelik bir geri görüş kamerası mevcut. yedi inçlik multimedya ekranımızda Apple CarPlay ve Android Auto desteği de mevcut. Fonksiyonel deri direksiyonumuzda hem yükseklik hem de derinlik ayarı mevcut. Aynı zamanda kulakçıkları kullanarak hem vites küçültebilir hem de büyütebilirsiniz. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma da bulunmakta. Ulysse sürücü de dahil olmak üzere toplamda dokuz yolcu taşıma kapasitesine sahip. Arka tarafta ise panoramik cam tavanımız ve tamamen bağımsız klimamız var. Aracımızın gelecek olursak iki nokta iki metre genişliğe, beş nokta üç metre uzunluğa ve bir nokta doksan metre yüksekliğe sahip. Sizlerle birlikte Fiat Ulysse aracımızı kısaca inceledik. Daha detaylı bilgi için sizi İzmir Fiat Poyraz Otomotiv bayisine bekliyoruz.